Dünya başımda batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Dönüyor ama dünya başımda batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Gittiğinde yazdı kaç bahar geçti şunun şurasında. Şimdi aşkımız bir annenin çocuğu duasında. Dönüyor ama dünya başımda, batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Dönüyor ama dünya başımda, batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Bu son elveda.
Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere diyorum, şükranlarımızı sunuyoruz. Onlar bizi Cumhuriyeti emanet etti. Bu vatanı emanet etti. Bayrağımızı emanet etti. İnşallah bize düşen de bu emaneti, Cumhuriyeti ilelebet yaşatmaktır. Vatanımızı böldürmeden, dış güçleri işgal ettirmeden bir bütün halinde ilelebet üzerinde Türk bayrağımızı dalgalandırmaktır. Bayrağımızı sahip çıkacak mıyız? Söz veriyor muyuz? Vatanımızı sahip çıkacak mıyız? Cumhuriyetimize sahip çıkacak mıyız? Sizlerden
Bu Denizli'nin simgesi horozu beni güzel günlere uyandırması için ve ülkemizi güzel günlere uyandırması için, hep güzel günlere uyandırması için alıp kitaplığımın en güzel yerine koymak istiyorum. Hepinize sevgiler. Hepinizin adına alıyorum bunu. Başkanım, çok
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Çıktı acı dağlardan, 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkanından.